Bu bölüme kadar kullandığımız cümleler hep tek bir yargı içermekteydi. Fakat cümleler birden çok yargı da içerebilir. Örneğin Mersin Akdeniz bölgesindedir. Bu nedir? Tek bir yargı içeriyor. Tek bir hüküm içeriyor. Bir önerme bir yargı içeriyorsa, sadece bir yargı içeriyorsa bu tür önermelere yalın önermeler denir veya basit önermeler denir. Örneğin Mersin Türkiye'nin başkentidir. Yalın bir önermedir. Ama P önermesi nedir? İki tane önerme içerdiği için yalın önerme değildir, bileşik önermedir. X eşittir üç bir önermedir. X üzeri x eşittir yedi ikinci önermedir. Bileşik önermeler iki veya daha fazla önermenin veya, ve, ise, ancak ve ancak ya da gibi bağlaçlarla birbirine bağlanması sonucu elde edilen yeni önermelere bileşik önermeler denir. Bu tabloda bağlaçlar sol tarafta, semboller de sağ tarafta. Ve bağlacı ters V harfi gibi şöyle bir sembolle gösteriliyor. Veya bağlacı normal V harfiyle gösteriliyor. İse bağlacı şu şekilde gösteriliyor. Ancak ve ancak bağ bağlacı çift yönlü şu şekilde gösteriliyor. Ya da bağlacı altta bir çizgi olan şu şekilde gösteriliyor. Bileşik önermesinde kullanılan bağlaç nedir? Şuraya bakıyoruz. İse'dir. İkinci örneğimizde kullanılan bağlaç nedir? Bakın bu bir önerme, bu ikinci önerme. Bağlaç nedir? Ancak ve ancak. Bileşik önermeler ve doğruluk değerleri. Ve bağlacı ile kurulan bileşik önermeler. İki tane önerme var. P ve Q olduğu için iki üzeri iki eşittir. dört farklı durum var. Doğru doğru olabilir, doğru yanlış olabilir, yanlış doğru olabilir. Her ikisi de yanlış olabilir. Bunu daha önceki dersten biliyoruz. Şimdi P ve Q'nun değeri nedir? Onu daha iyi anlaşılması için bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çarpma işleminde bir çarpı bir eşittir birdir. bir çarpı sıfır eşittir sıfırdır. sıfır çarpı bir eşittir sıfırdır. sıfır çarpı sıfır eşittir sıfırdır. Şimdi V işlemi çarpma işlemine benziyor arkadaşlar. bir ve bir denktir bir. bir kere bir, bir gibi düşünüyoruz. bir ve sıfır, bir kere sıfır, sıfır gibi düşünüyoruz. sıfır ve bir denktir sıfır. sıfır kere bir sıfır. sıfır ve sıfır denktir sıfır. Çarpma işlemine benziyor. Bu şekilde düşünebiliriz. Ya bileşik önermelerden bileşik önermelerden ikisi de doğru ise doğru, Diğer durumlarda yanlış. Bak burada farklı olduğu için yanlış yazıyoruz. Bir örnek verelim. Ali'den muslukta su içmesi isteniyor. Ali musluğu açtı, P önermesi. Ali su içti, Q önermesi. P ve Q önermesi nasıl olur? Ali musluğu açtı ve su içti. İki tane önerme içeriyor. Ali musluğu açtı ve su içti. İstem gerçekleştiği için bir. Ali musluğu açtı, su içmedi. İstem gerçekleşmez, sıfır. Ali musluğu açmadı, su içti. Belki başka bir bardakta içti. İstem gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi? Gerçekleşmedi. O zaman nedir? sıfır. Ali musluğu açmadı, su da içmedi. İstem ne oldu? Gerçekleşmedi, sıfır. Yani V bağlacı nedir? Her ikisi doğru iken doğru, diğer hallerde nedir? sıfır sonucunu verir. Her iki doğru iken doğru, diğer hallerde yanlış. Şu örnekleri inceleyelim. bir ve bir nedir? bir ve birin değil, sıfırın değili nedir? bir, bir ve bir gene bir. Bu da denktir. bir olur. Şimdi burada V bağlacı var, V var, V var, V var. Başka da bir bağlaç yok. birin değili nedir? sıfır. Peki. sıfır ve x nedir? Denktir. sıfır olur. Çarpma işlemi gibi de ya. sıfır. Bir de bir sayı çarparsan yutan elemandır sıfır oluyor. Bunun sonucu sıfır. Şuraları hesaplamama gerek yok. Burası P gibi bir önerme olsa bile P ve sıfır nedir? sıfırdır. Ve bağlacının özelliklerine bakalım şimdi. Tek kuvvet özelliği bir ve bir birdir, değişmiyor yani. sıfır ve sıfır sıfırdır. İspatını bu şekilde düşünün arkadaşlar. Tabloda yaparak da yapabiliriz ama ben böyle öneriyorum. Değişme özelliği de var. Örneğin bir ve sıfır denktir sıfır ve bir. Bu da denktir ne olur? sıfır olur. Birbirine eşittir yani. Yer değiştirebiliyorsunuz. Değişme özelliği var. Birleşme özelliği de var. Parantezi istediğim yere koyabilirim. Şimdi P ve sıfır sıfırdır. P'nin yerine sıfır yazdım. sıfır ve sıfır sıfır. bir ve sıfır sıfır. Doğru demek ki bu. P ve bir P'dir. Nasıl kontrol edeceğim? P'nin alacağı zaten iki tane değer var. Bunlardan biri bir. bir ve bir bir değişmedi. P'nin ikinci değeri nedir? sıfır. sıfır ve bir sıfırdır. Bak değişmedi. sıfır iken sıfır oldu. bir iken bir oldu. O zaman P iken de P olur.
P ve P'nin değeri nedir? Birbirinin tersidir. Zaten iki değer alıyor. Ya bu bir ise bu sıfır olur. Denktir sıfır. Bu sıfırsa bu bir olur. Denktir sıfır olur. Önermesinin doğruluk değerini bulunuz. P'nin değeri ve P nedir? sıfır. Şurası ne olursa olsun V var. Buraya ne diyelim? X diyelim. Bu da denktir. Ne olur? sıfır olur. Önermesinin dengini bulunuz. Öncelikle P ve Q'yu yazalım. bir ve bir birdir. Farklı olduğu zaman sıfırdır. Farklı sıfır ve sıfır sıfır sıfırdır. bir bir olduğu zaman bir oluyor. Diğer hallerde sıfır oluyor. Şimdi şuna bakalım. Bunu P ve P ve Q. P ve P ve Q. Bu ikisini ve bağlacıyla bağlıyorum. bir ve bir bir. bir ve sıfır sıfır. sıfır ve sıfır sıfır. sıfır ve sıfır sıfır. O zaman ne oldu? P ve P ve Q denktir P ve Q olur. Başka bir ikinci yolla ispatlayalım. İkinci yol P ve P ve Q denktir. Parantezi buraya da alabilirim. Birleşme özelliğinde P ve P ve Q diyebilirim. Bu da denktir. P ve P neydi? P'ydi. P ve Q oldu. Bakın ikisi de aynı oldu. Birbirine eşittir demek ki. Burası bir olduğuna göre içinde sıfır olmaması lazım. R'nin değeri birdir. Q'nun değeri birdir. Zaten bu birdir. P'nin değeri de bir, bir olması gerekiyor. O zaman Q nedir? Q'nun değeri bir ise Q sıfırdır. P'nin değeri nedir? bir ve Q nedir? sıfır ve R nedir? bir. İçinde sıfır olduğu için bu direkt nedir? sıfırdır. Çünkü bir ve sıfır sıfır. İsterseniz böyle uzun uzun yazalım. Bu da eşittir sıfır olur. Olduğuna göre aşağıdaki tabloya uygun şekilde doldurmuş. Sonuç birmiş. O zaman burada sıfır olmaması lazım. Biraz önceki soru gibi. P'nin değeri bir, Q'nun değeri bir, S'nin değeri, değeri nedir? bir. S ne olur? sıfır olur. P bir ise P'nin değeri sıfır. Q bir ise Q'nun değeri sıfır. bir, S neydi? sıfır. V oluyor. P neydi? bir, Q'nun değeri sıfır.
Veya bağlacı ile kurulan bileşik önermeler. Artık bu iki önermenin durumlarını yazıyorum. Doğru, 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 yanlış, yanlış, doğru, yanlış, yanlış. P veya Q'yu bulmak için toplamada faydalanacağım. Bunu da hatırlatayım. bir, bir daha denk eşittir iki. bir, sıfır daha bir, sıfır, bir daha bir, sıfır, sıfır daha sıfır. Şimdi bir veya bir denktir bir. Yani pozitif olma durumuna bakacağım. Bunlar pozitif, pozitif ya. Öyle benzetiyoruz yani. Aynısı değil tabii ki. bir veya sıfır denktir. İkisinde biri doğru ise doğru. sıfır veya bir denktir bir. sıfır veya sıfır denktir sıfır. İkisi sıfır iken sıfır diğer hallerde nedir? birdir. Şöyle uygulamalı bir soru sordum. Ayşe'den kahve veya çaydan en az birini içmesi isteniyor. P önermesi Ayşe kahve içti. Q önermesi Ayşe çay içti. P veya Q önermesi Ayşe kahve veya çay içti. Şimdi burada Ayşe kahve içti, çay da içti. Her ikisini de içtiği zaman nedir? İsteğimiz gerçekleşiyor. bir. Ayşe çay, Ayşe kahve içti, çay içmedi. İsteğimiz gerçekleşiyor. bir. Çünkü en az bir tanesini içmesi istiyoruz ya. Ayşe kahve içmedi, çay içti. Gene isteğimiz gerçekleştiği için bir. Ayşe çay da içmedi, kahve de içmedi. İsteğimiz hiç gerçekleşmedi. sıfır. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Bunun için bu örneği verdim. bir veya sıfır nedir? bir veya şurası bir yapar. sıfırın değili birdir. sıfır veya bir birdir. Sonuç ne oldu? bir. Burada da şöyle bir şey elde edebiliriz. bir veya x nedir? X sıfır da olsa bir de olsa ne olur? Sonuç bir olur. Biraz sonra örneklerde, özelliklerde göreceğiz. Veya bağlacının özellikleri. Tek kuvvet özelliği var. bir veya bir, bir. sıfır veya sıfır, sıfır. Değişme özelliği var. bir veya sıfır, sıfır veya bir, ikisi de ne olur? Sonucu bir olur.
Birleşme özelliği de var. Parantezi istediğim yere koyabiliriz. Değişme özelliği de var. P veya bir birdir. P sıfır iken sıfır veya bir birdir. bir iken bir veya bir gene biri verir. P veya sıfır P'dir. bir veya sıfır birdir. sıfır veya sıfır yine ne olur? sıfır verir. Yani sıfır veya x denktir x. Böyle daha akılda kalır diye düşünüyorum. Birleşme özelliğinde parantezi istediğim yere koyabilirim. P bir de değişme özelliği de var. P veya P'nin değili. Bu ikisini aldım. Çünkü hep veya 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 var. Veya Q'nun değili veya Q derse P veya P'nin değili birdir. Veya Q veya Q'nun değili nedir? bir. Bu da denktir bir olur. Olduğuna göre P, Q ve R önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz. birin değili nedir? sıfır. Burada veya var, veya var. O zaman sıfır veya sıfır ancak sıfır olduğu için bu önermelerin değeri nedir? sıfır sıfır olur. O zaman P'nin değili sıfır ise P ne olur? bir olur. Q'nun kendisi zaten sıfır. R'nin değili sıfır ise R ne olur? bir olur. Olduğuna göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangileri doğrudur? P'nin değili nedir? sıfır. sıfır olduğu için burası sıfır olur, sıfır olur, sıfır olur. Çünkü veya veya var ya. P'nin değili sıfır ise P ne olur? bir. Q zaten sıfır. S'in değili sıfır ise S ne olur? bir. P'nin değili nedir? sıfır. Veya Q'nun değili Q sıfır olduğu için değili nedir? bir olur. S nedir? bir. P nedir? bir. Q'nun değili nedir? bir. S'in değili nedir? sıfır. Önce bunları yazalım. P'nin değili nedir? sıfır. Q nedir? sıfır. S'in değili nedir? sıfır. Şimdi burada bu denktir. Ne oldu? Hepsi veya veya olduğu için içinde sıfır olması önemli. Bir tane birin olması yeterlidir. Sonucu bir. sıfır veya bir veya bir yine bir. Çünkü içinde en az bir tanesi birdir. Burada da yine sonucu nedir? bir. Ama burada üçü de sıfır olduğu için ancak sıfır olur.